Adam hastalanmış, doktora gitmiş. Doktor demiş ki, reçete yazmış ona. İşte üç tane ilaç vermiş. on beş gün sonra kontrole gel demiş. Adam on beş gün sonra kontrole gelmiş. Doktor soruyor. Ne yaptın? İlaçları düzenli kullandın mı? Bir değişiklik var mı? Cevap: hiç değişiklik yok doktor bey, daha kötü oldum diyor. Peki ilaçları düzenli kullandın mı? Yok. Ne yaptın? Reçeteyi sabah tok karnına bir kere okudum. Öğleyin tok karnına bir daha okudum. Akşam tok karnına bir daha okudum. E peki ilaç? İlaç içmedim. İlaç içmedin. Sadece reçeteyi mi okudun? on gün, evet. Doktor acilen bu defa yeşil reçeteyle bir ilaç daha yazıyor. Doğru psikiyatri, hadi bak. Seni psikiyatri patlar. Eğer reçeteyi okuyor, ilacı kullanmıyorsan başka bir sorun var demektir. Peki ya Kur'an'la iletişimimiz bu örnekten çok mu farklı?